Merhaba arkadaşlar, bugün size hafızlık hikayemi anlatacağım. Kur'an-ı Kerim okumayı nasıl öğrendim, hafızlık kararımı nasıl aldım, biraz da hafızlık yıllarımdan bahsedeceğim. Umarım faydalı olur. Benim Kur'an kurslarıyla ilk tanışmam şu şekilde oldu. O zaman beşinci sınıfa gidiyordum. Babam da o zamanlar haftada bir sohbete gidiyordu. Ve arada ben de gidiyordum onunla. İşte orada Kur'an-ı Kerim okunuyordu, namazlar kılınıyordu, zikirler çekiliyordu. O şekilde arada ben de gidiyordum. Oraya da bir Kur'an kursu hocası geliyormuş. Bir gün babama demiş ki işte senin oğlanı bize ver, biz ona Kur'an-ı Kerim okumayı öğretelim. Hem de okula gitsin hem de Kur'an kursundan dini bilgilerini öğrensin demiş. Babam da tamam demiş. Ben de bu şekilde beşinci sınıfın yazında Kur'an kursuna gittim. Kur'an-ı Kerim okumayı orada öğrendim. İlk temellerimi orada attım. İlk eğitim sürecim o şekilde başladı. beşinci sınıftan sekizinci sınıfa gidene kadar orada eğitim aldım. Daha sonra İmam Hatip Lisesi'ne gittim. Zaten asıl hafızlığa başlama kararımı İmam Hatip Lisesi okurken o esnada verdim. Benim şöyle bir durumum vardı. Ee, Kur'an-ı Kerim okumayı biliyordum ama Kur'an tilaveti olsun, ezan, ilahi bunlarla hiç ilgim yoktu. Oraya gidince böyle işte ezan okuyan, Kur'an okuyan arkadaşları gördüm. Benim buna karşı ilgim oluştu. Ama hala aklımda böyle bir hafızlık niyeti vesaire bir şey yoktu. Ben hafızlık kararımı tam lise üçün yazında Ramazan ayına denk geliyor. O sıralarda verdim. E, o zaman T R T Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması daha yeni başlamıştı. Birinci yılıydı. Benim bir arkadaşım çıkacaktı. Düzenli olarak böyle yarışmayı izliyordum. Bir gün oraya bir hoca çıktı. O hocanın okuyuşundan çok etkilendim. Hasan Köylü hocam okudu. O okurken böyle içime bir his doğdu. Ben de hafızlık yapacağım dedim. Böyle o an düşünmeye başladım. İşte yaşım geç oluyor. on sekiz yaşında başlamış oluyorum. Acaba bitirebilir miyim? Yapabilir miyim? E, içimden bir ses böyle vazgeç diyordu. Diğer ses de yap diyordu böyle. Değişik bir duyguya girdim. Neyse ben sabah ilk anneme söyledim. Annem işte çok sevindi böyle düşünmeme. Daha sonra tamam dedi, babana söyleyelim dedi. İşte o gün artık akşam babama söyledik. Baba dedim ben hafızlık yapacağım. Babam dedi hafızlık zordur dedi, yapabilecek misin dedi. Ben de yapacağım dedim. İşte hem mesleki açıdan hem de diğer açılardan böyle birkaç güzelliğinden bahsettim babama. Babam da kabul etti. Ben ilk başta hafızlığımı İstanbul'da yapmak istiyordum. İstanbul'da hafızlık yaparsam benim için daha iyi olur diye düşünüyordum. E, babam işte sonradan Ordu'da yapmamı istedi. Ordu'da hafızlık yapmaya karar verdik. İşte dediğim gibi tam on birinci sınıfın yazında karar verdim. Daha on ikinci sınıfı okuyacağım. Daha sonra başlayacağım. O süre zarfında işte tabii haliyle yakınlarımızdan duyuldu. İşte Beytullah hafızlık yapacak, yapmak istiyor gibi. İşte benim en yakınlarımdan olsun işte yapamazsın diyenler oldu. Yüzüme karşı boşuna gitme, yapamazsın ama sen bilirsin falan diyen oldu. Okuldaki öğretmenlerim işte gitme, ilahiyat oku, üniversiteye git gibi şeyler söylediler. Ama ben böyle kararlıydım içten içe, hafızlık yapacağım diye sürekli kendime söylüyordum. Tabii bir yandan da bu şeyler benim çok moralimi bozuyordu içten içe.
Neyse bu süreç böyle geçti işte. Kimisi yaparsın, kimisi yapamazsın diyordu. Ee, böyle bu şekilde bu süreç geçtikten sonra ben on ikinci sınıfı bitirdikten sonra hafızlığa başladım. İşte valizimi hazırladım, otobüse bindim, Ordu'ya geldim. Bir yıldır böyle hayalini kurduğum bir şey. Çok heyecanlıyım. Kafamda bir sürü soru var hafızlığa dair. İçimdeki o heyecanla ben geldiğim ilk gün ders vermeye başladım. İlk zaten hazırlık ezberleri oluyor, bilenler bilir. Hafızlık yapmayan ama yapacak olanlara yüzüne derler. Ben de bir yüzüne sınıfına girdim hemen. Geldiğim ilk gün hocama ders vermeye başladım. O içimdeki heyecandan dolayı işte günde iki sayfa, üç sayfa bildiğim yerler olursa daha fazla ezber veriyordum. Bir an önce hafızlığa başlamak istiyordum. Ben böyle düzenli, sıkı bir şekilde çalışınca hazırlık ezberlerini bir ay, yedi gün gibi bir sürede bitirdim. Ezberlerde ne vardı? Yasin, Tebareke, Amme, Fetih, Rahman, Hucurat, Cuma, Saf, e, Duha'dan aşağısı, Kehf, bir de Enfal suresi vardı. Bu ezberleri böyle Allah'ın izniyle kısa bir sürede bitirdim. Böyle hafızlarla beraber çalışıyordum. Teneffüslere çıkmıyordum, teneffüslerden kısıyordum. Bu şekilde kısa sürede hafızlık hazırlık ezberlerini bitirdim. Daha sonra ben hafızlığa başladım. Böyle hala içimdeki heyecan devam ediyor. İlk birinci turu on yedi on sekiz günde falan bitirdim. İşte fazla fazla çalışıyorum. bir iki sayfa, e, bazen birkaç seferde üç sayfa falan verdim herhalde. Böyle kısa sürede bitirdim hazırlık ezberlerini. on yedi on sekiz günde bitirdim ama farklı bir hafızlık sistemi yapıyordum. İşte ben ona kendimce tekrarlı hafızlık sistemi diyorum. Hocam bana farklı bir sistem yaptırıyordu. Onu da başka bir video çekersem inşallah orada anlatmayı düşünüyorum. Ben böyle tamamen kendimi hafızlığa kaptırdım. Ee, sıkı sıkı çalışıyorum. İşte yurtta akıllı telefon kullanmak yasaktı. Ben de ailemle görüşmek için hem de bir yandan içine böyle Kur'an-ı Kerim ezan falan yükleyeyim dinlerim diye bir tuşlu telefon aldım. İşte böyle aylarca akıllı telefonumu almadım hocamdan. Hani hiç umurumda bile olmadı. O şekilde çok kaptırdım kendimi. Hatta o kadar çok etkilenmiştim ki bu şeyden. İşte birisi hafızlığını bitirdiğinde çok etkilenip duygulanıyordum, üzülüyordum böyle kendime. Onlar adına çok seviniyordum tabii ama kendime çok üzülüyordum. Böyle düşünüyordum ben ne zaman bitireceğim hafızlığımı falan diye böyle kendi kendime hayallere dalıyordum. Hatta bir gün şey olmuştu. Kursa gittiğim ilk zaman böyle hafızlar grup halinde sınava giriyordu. Böyle geldiler, hepsinin yüzü gülüyor, kazanmışlar hafızlık sınavını, belgelerini alacaklar falan. Ben o zaman çok duygulanmıştım. O zaman da üç sayfa falan gidiyordum. İşte tabii daha sonra zamanla alışıyor insan. Ben şimdi hafızlığa on sekiz yaşında başladığım için küçük bir çocuğa göre daha çok zorlanıyordum. Daha çok çalışıyordum. Ya ben aslında kendimi değerlendirdiğimde şöyle diyorum. Hafızlıkta hem zorlandım hem de zorlanmadım. E şu açıdan zorlandım. Hamları çok kısa sürede yapamıyordum. Şöyle mesela ilk başladığım zamanlarda iki saat, bir saat, bazen üç saat, hatta Bazı zor sayfalar oluyor ya da gününüzde olmuyorsunuz. üç beş saatte bitirdiğiniz oluyor. Ya bu da daha çok şeyden oluyor aslında. E, ezber yapmayı bilmiyorsun ya da kendi tekniğini henüz keşfedememiş oluyorsun. O yüzden uzun sürüyor. İlk başta bu şekilde zorluk çektim. E, zorlanmıyorum dememin sebebi de şuydu. Çok disiplinli çalışıyordum. Çok dakik çalışmaya gayret gösteriyordum. E, tabii bunda hocamın, hocalarımın, ortamın etkisi de vardı. Bana baştan şu öğüdü verdiler. E, hafızlığını yavaş yavaş yap. Hiç ders kaçırma. Ben şu hiç ders kaçırma lafını aklıma kodladım. O bende çok etkili oldu. Hasta olduğumda olsun ya da acil bir işim çıktığında olsun ya uykumdan ya teneffüsümden fedakarlık edip yarınki dersi yetiştirmeye çalışıyordum ki bu her hafızın edinmesi gereken bir özellik diye düşünüyorum. İşte biz böyle güzel güzel devam ederken malum e, koronavirüs olayları oldu. Yani her yer kapandı vesaire. Ben de hafızlığa başladığımdan beri e, bir türlü çift sayfa almaya cesaret edemiyordum. Hani hamlarımı hala uzun sürede yapıyordum. Hani korkuyordum ya zayıflar ya da e, ders veremem, aksatırım falan diye. Böyle bir korkum vardı. Neyse ben tam çift almaya niyetlendim, aldım. on üç on dördüncü hatimleri çift sayfa aldım. E, ben aldım bunları. Tam korona başladı. Böyle ders vermeye başladım. on sekizinci cüze kadar gelmiştim. Tam o sırada kurslar kapandı. Biz eve gittik. İşte evden hafızlık dönemi başladı. Başlarda çok sıkıntı olmadı ama sonradan kurs ortamı olmayınca evin rahatlığı falan filan derken biraz e, verimli geçmedi açıkçası evden hafızlık. Böyle evden hafızlık da böyle bir değişik oluyor. İşte sınıf olarak bir grup kurduk. İşte dersi hazır olan dersim hazır yazıyor. Hocam beni dinler misiniz gibisinden ya özelden ya da e, gruba yazıyoruz. Her sabah sekizde WhatsApp grubuna gelip dersteyim diye herkes sekizde yazıyordu. O şekilde bir hafızlık sürecimiz oldu. Ayrıca hocanın gayreti de burada çok önemli. Örneğin bizim hocamız malum kurs ortamı olmadığı için tüm fedakarlığını gösterdi. Ramazan ayında mesela, hani sonraki Ramazan'da da evdeydik. İşte iftardan önce ders dinlediği oluyordu. İftardan sonra ders dinlediği oluyordu. Yani yeter ki biz ders verelim, bizi her an dinliyordu. O konuda Allah razı olsun hocamızdan. Gerçekten çok teşekkür ederim kendisine. Biz üç ay boyunca böyle evden devam ettik. Tabii artık haliyle herkes yıprandı, bıktı. E, artık kurslar açılsın, kurslar açılsın diye sürekli herkes bir haber gelmesini bekliyordu. Böyle üç ay evde kaldıktan sonra kurslar açıldı. Daha sonra biz kurstan devam ettik. Tabii insan bir değişik oluyor. Aylarca evden hafızlık yapmışsın, sonra kursa gidiyorsun falan. Ben böyle devam ettim. Sonlara doğru tekrar hafızlığımı hızlandırmak için çift sayfa almaya niyetlendim. on sekiz on dokuzuncu hatimleri çift aldım. Sonra işte direkt yirmiyi alıp bitirdim hafızlığımı. Ben böyle tam hafızlığımı bitirdim. Bitirdikten sonra bir haftalık izin oluyor. O bir haftada hafızlığını bitirenler evine gidiyor. Ben eve gittim. Ertesi gün kurstan haber geldi. Tekrar kurslar kapandı diye.
Tekrar böyle bir evden hafızlık süreci oldu. Bu arada şeyden bahsedeyim, o hafızlığı bitirme duygusundan. Yıllarca emek vermişsin, e, yeri geliyor uykundan, yani hayatının önemli bir kısmından fedakarlık vermişsin. Bizim hocalarımız hep derdi, gözünüzün nurunu Kur'an-ı Kerim'e akıtıyorsunuz diye. Hani insan bunu hafızlık yapanlar anlar sadece. Gerçekten çok kıymetli bir şey. Emek. Her sayfası, her harfi emek. İşte hafızlığını bitiriyorsun, hocanın elini öpüyorsun, hocan seni tebrik ediyor. Daha sonra diğer sınıfları dolaşıyorsun. Diğer hocalar seni tebrik ediyor. Arkadaşların seni tebrik ediyor. En güzeli de şu. Mesela ben bitirdiğimde anneme, aileme haber verdiğimde ağlayarak dinlediler beni. Bu paha biçilemez bir duygu. O kadar güzel, o kadar güzel bir his ki. Allah'a ne kadar şükretsem az, Allah bunu bana nasip etti. Gönlünden hafızlık geçen herkese Rabbim nasip etsin. Çok güzel bir şey. Anlatılmaz yaşanır. Ee, sınav zamanı geldi. Tekrar e, kursa geldik. Böyle o zaman insana ayrı bir stres basıyor. İnsan hafızlık yaparken diyor ki yeter ki hafızlığım bitsin, başka bir şey istemiyorum diyor. Ama ondan sonra e, bitirince de şey diyor. İşte bir gidenlere, iki gidenlere diyor ki keşke senin yerinde olsam. İşte her zamanın kendine göre bir zorluğu, kolaylığı var. Hafızlık sınavına son bir ay kala çok sıkı çalışmaya başladım. Şuradan ders yapıyorum, şuradan şunu tekrar ediyorum vesaire, çok yoğun geçti. Onun da ayrı bir stresi oluyor. Hani hafızlık yapmak ayrı bir stres, sınav günü ayrı bir stres. Sınav günü e, çok stresliydi. İçeriden çıkanın yolunu gözlüyor insan. Ne sordular? Komisyon rahat mıydı? İşte seni rahatlatıyorlar mı? Kaç soru sordular? Nerelere sordular? Ona sorduğunu bana da soracak mı? Say say bitmez yani. Böyle çok stresli geçmişti. Elhamdülillah hafızlık sınavını kazanmak da nasip oldu. Sonrası zaten çok güzel. Tekrar ailene haber veriyorsun. Anne ben hafız oldum, baba ben hafız oldum. Çok şükür belgemi aldım diye. Bunlar da çok güzel duygular. Velhasıl kelam ben biraz hafızlık hikayemden bahsetmek istedim. Bunu şu sebepten dolayı yaptım. Eğer benim gibi bu yolda dertlenen, niyetlenen birisi varsa mutlaka bunu dinlemek, kendine pay çıkarmak ister. Kendi hikayemin bazı kardeşlerimize örnek olacağını düşünüyorum. Ben on sekiz yaşımda hafızlığa başladım. yirmi yaşında bitirmek, hafız olmak bana nasip oldu. Şu an hala hafızlık kursunda hafızlığına devam eden kardeşlerim var. Ben hafız kardeşlerime şunu söylemek istiyorum. Rabbim dünyada asla kimsenin emeğini zayi etmez, karşılıksız bırakmaz. Biz bu dünyada karşılığını alamasak bile ahirette mutlaka karşılığını alırız. Benim her zaman hafızlık boyunca kendime söylediğim bir söz vardır. Hafızı hafız yapan zekası değil sabrıdır. Tabi bu zekanın hiçbir önemi olmadığı anlamına gelmesin. Asıl hafızı hafız yapan sabırdır. Bunu vurgulamak için sürekli bunu kendime söylerdim. Rabbim bu yolda giden herkesin yardımcısıdır. Allah'a emanet olun.